Merhabalar, maksimum minimum problemleri ikinci testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Yan yüzeylerinden birinin çevresi 24 birim olan bir kare prizmanın hacmi en çok kaç birim küptür? Ve bir tane kare prizma çizelim. Tabanımız ne oluyor burada kare prizmada? Tabanımız bir kare. Yani burası AA. Yüksekliğimiz farklı. Buraya da B diyelim. Bize ne vermiş? Yan yüzeylerden birinin çevresi. Yani bize şu A artı B'nin iki katını 24 olduğunu vermiş. Bize ne soruyor? Hacmini. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Bu hacminin en çok olduğu değeri istediğim için hacmi veren fonksiyonumuzu oluşturacağız. Hacmimiz neye eşit? Taban alanın çarpı yükseklik A kare çarpı B dedim. Burayı tek bilinmeyen hale getirmeye çalışıyorum. Burada A ya da B'yi yalnız bırakacağım. B'yi bakın B kuvveti 1 olduğu için burada B'yi yalnız bırakıp yerine yazmak daha rahat olacak. A artı B 12 yapıyor. O zaman B de 12 eksi A yapacak. Getiriyorum buradaki B yerine hacime H diyelim. A kare çarpı 12 eksi A. Şimdi burada çarpınca 3. dereceden bir ifade oluşacak. Bunun da maksimum olduğu değeri bulalım. Çarptım 12 A kare eksi A küp. Ve burada en büyük değerini istediği için aslında tepe noktalarından bahsediyoruz. Yani türevini 0 yapan değeri arıyoruz. Şimdi türevini ne zaman 0 oluyor? 24A eksi 3A kare. Bunu sıfırlayan değer 3A parantezine alırsam 8 eksi A yapıyor. Bir A 0 geldi. Bir de 8 geldi. Tablo yapmaya gerek yok. Zaten A0 için bu minimum olur. A8 için maksimum olur. Ya da göstereyim bakın tablo yapalım. A0 8 işaret tablosu eksili artı eksile başlayacak. Yani azalıyor. Bakın artıyor ve azalıyor. Bakın A8 değeri için bu zaten sıfırdan küçük bir sayıları almayacağına göre yüzeyden uzunluktan bahsediyoruz. O zaman maksimum 8 için maksimum değerini alıyor. Şimdi geldim A yerine 8 yazacağız. A yerine 8 yazdığım zaman B kaç oluyor? Ya da şurada direkt hacimi veren fonksiyonu yazmıştım. Hangisiydi? Bunlardı. Şu üsttekini de yazalım. Üstteki şu direkt A kareli ona yazalım. Küpünü almayalım. A yerine 8 yazdım. 64. 12'den de 8'i çıkarsam 4. 64 çarpı 4'ten 256 sonucuna ulaşmış olacağız. İkinci soruya geldim. Alanın alabileceği en büyük değeri 8 birim kare olan bir dikdörtgenin köşegen uzunluğu nedir? Ve burada çevre uzunluğu eşit olan bir dikdörtgenden bahsediyoruz. Yani alanı en fazla ne zaman oluyordu bir dikdörtgenin? O zaman şeklimizin Burada çevresi sabit bilinen bir dikdörtgenden bahsediyoruz. Yani de çevresi sabit. Alanı en fazla kare olduğu zaman eşit oluyor. Yani burası aslında A ve A olduğu zaman alanı maksimum olacak. Yani A kare 8'e eşit. Köşegen uzunluğunu soruyor. Bize de A kök 2 soruyor. Yani A kare o zaman A eşittir 2 kök 2. Kök 2 ile de çarparsam köşegen uzunluğumuz 4 yapmış olacak. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. Biraz geometrik olacak ama bir köşegenimiz var mesela. Köşegen uzunlukları eşit zaten. X diyelim. Aradaki açı da alfa olsun. Şimdi bu köşegen dikdörtgen alanı köşegenlerden nasıl yazılıyor? X çarpı 1 bölü 2 çarpı x çarpı x ve aradaki açının sinüsü bize alanı veriyordu. Sinüs de alan eşitliğimizden. Şimdi bu köşegen uzunlukları xx olduğu için ve sinüs bu alanın maksimum olması için ne gerekiyor? Sinüs açı, aradaki açının aslında 90 derece olması gerekiyor. Çünkü sinüs en fazla ne zaman en büyük? 90 derecede. Sin 90'da 1 eşit. Yani x kare bölü 2 de aslında 8'i verdiği zaman bakın buradan x'in 4 değerine ulaşabilirsiniz. Ve üçüncü soruya geldim. Şekilde verilen fx parabolü üzerinde bulunan A noktası için m artı n toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Yani bize diyor ki parabolün üzerindeki bir noktanın toplamından bahsediyor. Ben o zaman ne yapacağım? Bu parabolün önce bir denklemini yazalım. Köklerden yazalım. Şurada köklerimiz belli. Neymiş bu kökler? Y diyelim. A çarpı x artı kök 6 olacak. Burayı sıfırlayan değer ilk tarafı. Kök 6 yazdığımız zaman sıfırlaması için de x eksi kök 6 diye bir çarpanımız olacak. Şimdi burada 0 yazdığımız zaman tepe noktası 6'ymış. 0 yazınca 6 gelecek o zaman x'e. 6 eşittir a çarpı 0 yazarsam kök 6 eksi kök 6 çarpınca eksi 6 yapıyor. Demek ki baş katsayımız da eksi 1'miş. Şimdi bu fonksiyonu o zaman tekrar düzenlersem eksi 1 çarpı x'ini çarptığımız zaman 2 kare farkından direkt x kare eksi 6 geliyor. Eksi 1 ile de çarparsam eksi x kare artı 6 yapmış oldu. Şimdi parabolümüzün denklemi bu. Burada ne yapmamızı istiyordu? Bunun parabolün üzerinde bulunan bir mn noktası için toplamı en çok kaçtır? Benden istenilen şey, ayıralım üstteki soruyla. M çarpı n. M artı n. Buna da ayrı bir fonksiyon diyelim. Mesela toplam fonksiyonu olsun. Topluyoruz koordinatları. T diyelim. Şimdi tek bilinmeyen ne yapmaya çalışıyorduk değil mi? Şimdi fonksiyonumuzun denklemi olduğu için buradaki n yerine aslında fonksiyonda yazarsam m'yi ne gelecek? Eksi m kare artı 6 geliyor. Yani buradaki n yerine 6 eksi m kare yazıyorum.
Şimdi topladığım zaman m artı n yerine 6 eksi m kare yazdım. O zaman eksi m kare artı m artı 6 değeri bize bu noktanın, bu parabolün üzerindeki koordinatların toplamını veren bir fonksiyon. İşte bunun en çok olması için tepe noktasını istiyoruz. Türevini aldım. Eksi 2m artı 1 0 yapan değere baktım. M'nin 1 bölü 2 olması gerekiyormuş. Yani apsisi 1 bölü 2 olduğu zaman en fazla gelecek. Şimdi toplam dediğim fonksiyon neydi? Şu fonksiyondu. Direkt burada yerine yazayım. 1 bölü 2 yazarsak eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 artı 6. Şimdi paydayı eşitledim 2 ile, bunu da 4 ile genişletirsek eksi 1 artı 2 artı 24 bölü 4'ten 25 bölü 4 yapmış oluyor. Geliyorum dördüncü soruya. Diyor ki bir kenarı x ekseni, bir köşesi D doğrusu üzerinde olan iki dikdörtgen şekilde verilmiştir. Bakın bir kenarı x ekseni üzerinde, bir köşesi de D doğrusu üzerinde bulunan iki tane dikdörtgen var. OA eşittir AB olduğuna göre şu ikisi eşitmiş birbirine. Bunu da eşitmiş gösterelim. Dikdörtgenin alanları toplamı en çok kaçtır? Bu dikdörtgenlerin alanlarını yazmamızı istiyor. Ben bu eşitliğe bir A diyelim. Şimdi yüksekliklerini ifade edelim buraya. Bu yüksekliklerini bulalım. Bakın özellikle şekilli sorularda aynı şeyi parabolde de yaptığımız gibi. Hem şeklin hem de parabolün ya da burada da doğrunun üzerinde hem şeklin hem de verilen fonksiyonun üzerindeki noktayı ifade etmemiz gerekiyor. Bize burada doğru var. Doğrunun üzerindeki noktayı ifade edeceğiz. Yani şu gösterdiğimiz bu iki noktayı ifade edeceğiz. O zaman öncelikle bu doğrunun denklemini yazalım. Bu doğrunun denklemi mx artı n'den yazıyorum direkt. Bu neydi? Eğim. Bu da y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Şimdi eğimimiz ne? 4 bölü 4 bölü 4. Sol azaldığı için eksi 1. Eğimimiz eksi 1. O zaman eksi x. Y ekseni kestiği nokta 4 olduğu için eksi x artı 4 olmuş olacak. Şimdi ne yapmak istiyordum? Bu mavi alanları yazmam için bana yükseklikleri lazım. Yani şu uzunluklar lazım. Bunların apsislerini yerine yazıyorum. Nerede? Doğruda. Bunun apsisi neydi? A'ya. A yazarsam ne oluyor? Eksi A artı 4. Yani burası 4 eksi A'ymış. Şimdi ilk dikdörtgenimizin alanını bulduk. Yani ne? 4 eksi A çarpı A. Artı dedim. Şimdi ikinci dikdörtgenin alanını yazıyorum. Burada yüksekliğimiz, bu tabanımız tabii ki 2A olacak. Yani apsisi 2A'ya yerine yazarsak eksi 2A artı 4. O zaman bunun yüksekliği de 2A çarpı alanını yazarken, pardon, alanı kırmızının alanının için tabanımız A, bir kenarımız A, bir kenarımız da 4 eksi 2A.
Bu bize dikdörtgenin alanları toplamını verecek. Buna da t diyelim. İşte biz bu değerin en çok kaç olması gerektiğine bakıyoruz. Şimdi bunu dağıtayım. 4a eksi a kare. Burayı da dağıtırsak 4a eksi 2a kare. Topladığım zaman eksi 3a kare artı 8a. Yani toplamımız, düzenlediğimiz ifade bu. Bunun en çok olmasını istiyoruz. Zaten bir parabol, dikkat ederseniz yönü aşağı doğru olan bir parabol. Biz bunun neyini istiyoruz? Tepe noktasını istiyoruz. Ne yapacağız? Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Çünkü maksimum ve minimum noktalarında çizilen teğet varsa, teğetin eğimi var, teğet varsa türevi sıfırdı, değil mi? Türevini alıyorum. Eksi 6a artı 8 0 eşit dediğim zaman a'yı buradan 8 bölü 6 yani 4 bölü 3 bulacağız. Şimdi alanı soruyordu. Alan verilen fonksiyonu şu hesapladığımda en son düzenlediğimde buydu. Burayı yapalım. Ne geliyor? A kare 16 bölü eksi 3 çarpı 16 bölü 9. 8 çarpı 4 bölü 3 32 bölü 3. Şimdi eksi 16 bölü 3 yapıyor. Artı 32 bölü 3. Topladığım zaman da 16 bölü 3 yapacak. Cevabımız A olmuş olacak. Geliyorum 5. soruda bir konser organizasyonunda bilet fiyatları 8 TL olarak belirlenmiş ve konsere 1000 kişi geleceği öngörülmüş. Burada da şurayı sileyim. Buraya çözelim bunu. Şimdi bilet fiyatı kişi başı ne kadar? 800 TL belirlendiği zaman konsere kişi sayısı da 1000 kişi olacak. Şu an mesela ben 1000 kişi gelip 800 TL'den öderse gelirim ne kadar olmuş oluyor? 800 çarpı 1000. Bana diyor ki bilet fiyatındaki her 50 TL'lik indirim sonrasında konsere gelecek kişi sayısında 100 artış olacağı hesaplanmış diyor. Yani mesela burayı 750 TL yapınca 1100 kişi gelecekmiş. O zaman gelirim ne kadar oluyor? 750 çarpı 1100. Yani daha fazla oluyor. Şimdi bana diyor, bu konsere gelen kişilerin yarısı şarkının 400 TL'lik imza ürününde aldığına göre, yani ürününden aldığına göre konser organizatörünün konserden elde edeceği gelirin en fazla olması için bilet fiyatının kaç TL olarak belirlenmesi gerekir diyor.
Biz o zaman kişi sayısını kaç belirleyeceğimizi bilmiyoruz. Buraya kaç defa indirim yapacağımıza karar verelim. X defa indirim yapalım. O zaman fiyatımız ne kadar oluyor? 800 eksi her birinde 50 TL o indirim olduğu için 800 eksi 50x. Buradaki fiyat. Kişi sayısı da 1000 artı 100'er 100'er arttığına göre 100x de kişi sayısı olacak. Bu benim gelirim. Ama artı ben gelire ne ekstra var? Bize diyor ki gelen kişilerin yarısı şarkının 400 TL'lik imza parası, imzalı üründen alıyormuş. Yani kişi sayımız şu an ne kadar? 1000 artı 100x, yarısını alırsam 500 artı 50x kişi de her birinden de 400 TL'lik bir ürün alacaklar. Şimdi o zaman gelirimiz bu. Burada bakın çarptığımız zaman yine bir parabol oluşacak. Parabol tarafından da gidebiliriz kökler tepe noktasından. Tabii bunun köklerini bulacağız. O şekilde de yaparız ama önce türevle yapalım. Çarpayım öncelikle bunu. Öncelikle şurayı temizleyelim. Bunları şu işlemimizi burada yapalım. Çarpacağız çünkü bunu. Aldım. Şimdi çarpıyorum. G diyelim gelirimize. 800 çarpı 1000 çarptık. Şu sıfırlarımızı da atalım. Zaten türevini alacağımız da o gideceği için çok o sabit kısımlar çok önemli değil şu an için. 800 çarpı 100 kaç oldu? 80.000x. Şimdi 50 ile çarptım. Eksi 50.000x. X ve diğerini çarptığım zaman eksi 5000x kare. Devamında ne var? Artı 200.000 ve de çarpınca 2, 3, dikkat edelim sıfırlara. Doğru mu yazdık? Evet, 20.000x. Şimdi toparlarsam şimdi toplayabileceklerim neler var? İlk önce x kare ile başlayayım. Bir tane x karem var. Eksi 50.000 5000 pardon 5000 x kare. X'lere bakarsak burası 30.000 yaptı. Burada da 20 var. O zaman 50.000 de bu. X. Sabit kısımda yazayım. 200.000 burada, 800.000 orada. 1 milyon oluyor. Şimdi bunun ne yapacağız? Türevini aldığım zaman eksi 10.000 X kare artı 50.000. 0 yapan değere bakıyorum. Kaç yapacak? X karenin burada x olacak. Türevini aldığımız zaman x olacak bir yerde. Çünkü ikinci dereceden de türevini aldığım zaman eksi. Buradan da x eşittir 5 gelecek. Şimdi x'in 5 olması gerekiyormuş. Bilet fiyatının soruyor bize en fazla olduğu zaman bilet fiyatı. Bilet fiyatı 850 eksi x'ti. 50 çarpı 5'ten burada da 250 yani 600 550 TL olması gerekiyor. Eğer burada kullanacağımız o parabolde kökler toplamını bulup yani tepe noktasına ulaşıyorduk ya. Tabii ki buradan tepe noktasına ulaşabilirsiniz. Aynı kısma gelecek. Burada türev de alabilirsiniz. Biz şurada düzenlediğimiz yer şuradan ilerlersek şurada toplama var ya, iki tarafı ortak parantezine alabiliriz. Bakın şurayı ortak parantezine alabiliriz. Parantez alıp oradan da ilerleyebiliriz. Şimdi göstereyim ne demek istediğimi. Şuraya diyorum ki burası bakın 1000, şunu 200 dersek, buraya 200 çarpı dersek burası da yine 1000 artı 100x olacak. 1000 artı 100x parantezine aldım. 1000 artı 100x parantezine aldığım zaman sol taraftan 800 eksi 50x, sağdan da artı 200 gelecek. Burayı sıfır yapan değerlere bakıyorum. Burası eksi 10. Burada 1000 eksi 50x vardı. Burada da kaç yapar? 20 yapıyor. Şimdi kökler toplamının neydi? Yarısına bakacağım. 10 bölü 2'den 5 yapmış olacak. Bakın x'i yine 5 ulaşmış olacağız. X yerine 5 yazacağımıza.